Girsin ayağına bak ayağına. Geç, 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 geç. Geç, geç, geç. Geçsene. Geç, geç.
Yapmaya çalışıyorsunuz ya. Gir içeri.
Burayı bir boşaltalım beyler. Burayı komple bir boşaltalım.
Anne işim var da ararım ben seni.
Ha biliyorum biliyorum.
Beni çekmeyin de hanımefendi. Beni çekmeyin. Beni kameraya almayın.
Yasak olduğu halde o zaman siz de dışarı çıkmasaydınız.
Beni kamera kaydına almayın da ne yapayım?
Sebep?
Almayın kardeşim, böyle bir şey var mı ya?
Var.
Ne demek ya? Beni kamera kaydına almayın kardeşim.
Yasal bu. Yasal bu.
Beni kamera kaydına almayın. Yasal var mı öyle bir şey ya? Tamam. Gerisini çekiyorum.
Çekin.
Beni alma hanımefendi.